Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci sezon Survivor ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet. Bombok bir giriş oldu. Bugün tarla yapacağım. Böyle toprak yerlere, böyle bombok yerlere değil. Bunun için bize ne lazım? Bakalım. Evet, bu lazım. Evimizin kapısını kapatalım şöyle. Şöyle çıkalım. İnek mi öyle mi? Kır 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 kır. Kimse izlemiyor zaten. Niye çekiyorsun la video? İzlerler la, bir şey olmaz. İzlerler değil mi? İzlersiniz değil mi la? He? Allah, niye burası böyle karanlık? Hiç kimse, ben eğer böyle görmüyorsam hiç kimse bir şey görmüyordur şu an. Eh, yirmi beş tane odun yeter. Çok çok çok. <clears throat> Ay, hastalandım ya birden. Neyse, hadi işimize bakalım. Şimdi ne yapacağız? Şimdi e, şimdi biz tarla yapacaktık değil mi? İki tane de çubuğumuz var. İki tane de çubuğumuz var. Şuraya gelecektik. Şuraya gelecektik. Yani taş olsun la, hadi hadi taş olsun. Ne olacak la taş çapadan? Değil mi? Kapatalım şurayı da. Allah Allah. Hep mi kum abim buralar? Benim hemen acilen bir kumsuz bir yer bulmam lazım. Vallahi burası da gölgelik yer. Sikerler ha. Gerçekten de tövbe tövbe diyelim, Allah esirgesin ama. Gerçekten öyle bir şeyler olabilir ha. Ya sabah olsun, sabah. Sabah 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 istiyorum. Gece olursa tecavüze uğrarız. Yaratıklar tarafından. Ya yürü git ya. Salak gerizekalı.
Değil mi? Şimdi biz... Evet evet güzel oldu, güzel oldu. Değil mi? Gittim video kaydını durdurdum la siz sıkılmayın diye. Değerimi bilin he. Şuralara falan hep tarla yapacağım ben. Ama daha şimdi daha çok fazla bulamam ki. Aha. Vallahi ananı sikeyim. Ananın amına koyuyorum. Ananın amına elimi sokup kolumu çıkartayım. Orospu çocuğu Supercell. Ne Supercell'i la? Şey Mojang mıydı? Ne bileyim la ben. Öleceğim galiba. Aha çıktım Allah'a şükür. Abi ne olur gelme? He? Sen güzel bir abiye benziyorsun he? Hadi hadi gidin ya. Evim ileride. Bir de köymüş. Lan evimi kaybettim. Evimin anahtarını yitirdim. Allah hepinizin bin türlü belasını versin. Ya yemek sıkıntımız da var. Hadi güzel bir yerde de olsaydık. Ay ne yapacağım ya ben. Ben bu açlığı kapatsam mı diyeceğim de. Nasıl kapatacağım ya? Ne bileyim la ben. Ha, intihar ederek kapatacağız artık açlığı. Of, ölelim bakalım, ölelim. Hadi artık be. Ya ananın ya, yeter ya. Ölmek istiyorum, ölmek ölmek. Değil mi? Ya açlığımı ölerek artık ne yapayım, ne yapayım? Ya hadi. Bir ölemedik amına koyayım. Ha. Şimdi. Ah, şimdi şöyle gidelim.
Evet. Şunu da şöyle koyduk mu? Ha, otuz iki tane demir varmış. Ha, dünkü bölüm koyduk ya, pişmişler. Oh be, şimdi demir set yapabilirim. Demir set, demir set. Şuraya gelelim. Bunu al, bunu al. Bunu yap. Bir şunu yap. Full demir set olduk. Evet. Full demir set olduk. Artık çok güçlüyüm. Ayağınızı denk alın. Acaba demir kılıç yapsam mı? Gerek yok daha. Demir kılıca gerek yok. Arkadaşlar Brawl Stars videoları için like like like. Like şelalesi. Şey, ne diyorsun lan sen? Ne bileyim lan ben. İyice şeye bağladık artık. Abu. Beleş yemek. Ya. Aa, hayır ya. Loot suya gider, bana ne? Yemeyeceğim şeyi niye alayım? Ha. Şuraya gidelim. Gel gel. Gel ya. Ne kaçıyorsun lan? Şerefsiz. La amına. Tövbe estağfurullah ya. Geleceğim geleceğim, öldüreceğim seni, hiç merak etme. Allah Allah. Zaten çok kötü bir yerde değil. Oğlum tekrardan mı doğuyorsunuz lan siz? Oh, seni de öldüreceğim vallahi, bana ne? Oh. Çok güzel oldu. Evim nerede benim? Evinin amına koyayım diyenler vardır şimdi. Tövbe. Ana. Nereye geldik la biz? Ben ölmek istiyorum. Ben salak değilim. Ha. Hadi atlıyoruz. Hadi geber artık. Hadi bir geber. Hadi, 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 hadi. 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 Gebersene kardeşim, Allah Allah. Gavur musun nesin be? Lan? Ha, korktum be. Yemekleri.
Allah. Geliyorum, geliyorum. Bekleyin beni. Aha. Şuralara da gidelim şuradan. İskeletor nerede? Senin bir sikilme zamanın geldi zaten. Gel buraya. Heh, siktir git. Evet. Ver etini kardeşim. Of, tarlada var ya çok yakıştı. Şöyle bunun fotosunu alalım da. İkinci bölümde böyle.